Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane karakterler, tabii ki Granny ile Siren Kafa var. Arkadaşlar bugün Siren Kafa ve Granny ile ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen göstereyim. Efsane arabalarımız var. Görmüş olduğunuz gibi Mercedes A M G serisi arkadaşlar. Tek kapılı mükemmel arabalarımızla güzel bir rampamız var. Of, rengin güzelliğine bak ya. Kırmızı da çok yakışmış. Mavi de güzel. Yeşil olmamış gibi arkadaşlar. Ama yine de bu araba Mercedes yani, bu değil. Evet arkadaşlar, şimdi Granny ile güzel bir test yapacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hemen Granny ile şöyle yeşil arabamıza binelim. Tamam mı? Ama kapıyı kapatsaydın Granny'cim. Neyse, sıkıntı yok. Yalnız arabanın sesi çok hoş. Çok güzel çıkıyor. Evet, şuradaki toplara bir vurabilir miyiz? Hemen hızlıca gidelim. Mükemmel bir hareket. Granny'den muhteşem ötesi bir hareket. Acaba şu rampadan da gidebilir miyiz? Arkadaşlar bugün Granny ile yargı dağıtacağız. Granny biliyor bu işi ya. Bakar mısınız? Evet, harbiden işi biliyor. Bu farlar niye çalışmadı? Evet, arabanın farları çalışmadı. Neyse, şimdi şuradaki mini parkuru bir deneyeceğim. Tamam mı? Ondan sonra şu yola gideceğiz. Haydi bakalım, buradan sola dönelim. Mercedes A M G serisi araçlarımızla. Allah, yanlış girdik, yanlış girdik. Bir dakika, hangi yoldan gireceğim ki? Şöyle bir geri gel. Geri gel, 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 gel. Şöyleden abi, arka tampon oynadı yerinden ya. Ne yaptın Granny'cim ya? Arka tamponu var ya, çıtlattın. Hadi senden sonra daha Siren Kafa kullanacak. Evet, yapıştır. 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 Arkadaş. Arkadaş. Mükemmel. Mükemmel. Bir dakika, dur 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 dur. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Eyvah. Güzel arabamızın güzel kapısını kırdık. Allah'ım, Mercedes ne hale geldi. Neyse tamam. Granny güzel kullanıyor. Şuradan yola çıkalım artık ufaktan. Şu toplardan birine vuralım mı? Şuna bir vuramadık. Vuramadık. Bir daha dön babacım. Dön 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 dön. Bu Mercedes boru değil yani. Evet. Buna da vurduk. Şimdi arkadaşlar şuradan yapıştıracağız. Önce şu yolu kullanacağım. Tamam mı? Dev bir solucan deliği bizi bekler. <gasps> Eyvah ya. Tüh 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 tüh. Granny ile perişanları oynuyoruz şu anda. Evet, Granny maalesef aşağı düştü. Çekil ablacığım, çekil. Tekrar o parkura çıkabilir miyim? Yol nerede? Aman, yol çok uzak arkadaşlar. Neyse. Granny'yi burada bırakalım, tamam mı? Hemen Siren Kafa'ya geçelim. Şimdi sırada Siren Kafa arkadaşlar. Siren Kafa mavi arabaya bindi ama kafası biraz yukarıda kaldı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi tipe bak ya. Siren Kafa'ya aa, Mercedes kullandırıyoruz. Alman arabası, boru değil. Üstelik tek kapı. Siren Kafa'yı insan içine çıkardık arkadaşlar. Siren Kafa artık eskisi gibi değil yani. Siren Kafa bıraktı bu işleri. Şimdi şuradan gidebilir miyiz?
Lan hayır ya. Evet, bunu saymam, bunu saymam arkadaşlar. Bunu saymam. Bu, sa- bu sayılmaz. Bu Siren Kafa'ya haksızlık olur. Güzelim araba ne hale geldi. Şimdi Siren Kafa'yı yukarıya bir alalım, tamam mı? Hemen yukarıya bir çıkartalım kardeşimizi. Sana bir hak daha verelim Siren Kafa. Üzgünüz. Tamam. Hatta arabanı da düzeltelim, tamam mı? Dur abicim, Siren Kafa'nın arabası perişan oldu. Siren Kafa'ya haksızlık yapmayalım arkadaşlar. Onu insan içine çıkardık. Tamam mı? Ona böyle özgüven verdik. Artık canavarlaşmayacak. Şimdi şuradan gidelim. Yapıştır. Yapıştır. Oo, çok güzeldi ama çok güzeldi ama olmadı. Abi biz yola geri çıkacağız, tamam. Siren Kafa'ya bir hak daha tanıyoruz arkadaşlar. Bu olmaz. Bunu saymam ben. Ben bunu asla saymam. Evet, Siren Kafa'yı şuraya alalım. Şimdi güzel arabamızla şu parkuru, Granny'nin geçemediği parkuru biz geçmeye çalışalım. Hemen hızla geliyoruz abicim. Şuradan bir dakika, çok hızlanmamak lazım. Hızlanırsak buradan düşebilir miyiz? Ee, bir dakika dur bakayım, şuraya atlarsam. Ah be. Aha, araba burada kaldı. Oo, çıktım. Vay canına. Vay canına. Bir dakika. Vay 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 vay. Şu yol açılır. Bu yol. Hadi hadi koçum. Hadi koçum. Güzel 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 güzel. Tamam, moral bozmak yok. Siren Kafa arabayı e, dumur etti ama olsun. Abi çıkmıyor ki, bu nasıl bir dik yokuşmuş. Evet, yapıştır. Neyse, arabayı turboya basa basa arkadaşlar çıkartmaya çalışacağız. Eyvah. Hadi be, yola bir otursa araba, tamam mı, gidecek. Tamam, şimdi yola oturdu arkadaşlar. Hızlıca çıkarım ben buradan diye düşünüyorum. Ah ah ah, az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Az kaldı. Çıkacağız, çıkacağız, çıkacağız. Hadi bakayım. Hadi bakayım, çıktık. Vallahi billahi çıktık. Evet, Siren Kafa A M G Mercedes'i biraz parçalasa da olsun arkadaşlar. Şimdi buradan aşağıya nereye iniyoruz? Hiç bilgim yok. Hiçbir bilgim yok. Neyse, güzel indik, güzel indik. Tamam, Siren Kafa toparla. Arkadaşlar şu son A M G'yi de kullanalım, tamam mı? Sonra Porsche kullanırız. Haydi bakalım. Evet, mük. Mük mük. Hemen buradan dönüyoruz. Buradan nereye? Buradan tekrar aşağıya mı atlayacağız? Güzel araba ne hale geldi? Şuna bak ya. Mercedes görse var ya bizi kovar, yemin ederim arabayı alır elimizden. Güzel bir atlayış. Muhteşem. Evet, araba çamura döndü. Bir de şu karşıda bir dik rampamız varmış. Hemen şu dik rampayı da bir deneyelim bakalım Siren Kafayla. Bakalım bu ne iş? Evet. Oo. Oo. Harika gidiyoruz. Harika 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 harika. Evet. Galiba evet, buradan geçecektik. Tamam, biz yanlış rampayı kullanmışız. Oo, oo. Neyse arkadaşlar. Tamam, Siren Kafa da yamuldu.
Hemen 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 Siren kafayı burada bırakıyoruz. Granny'ye dönüyoruz. Granny sonunda geldi ama en güzel Mercedes'i kaptı arkadaşlar. Şuna bak ya, kırmızı boru değil. Hatta ben bu arabanın içine bir bakayım bir. Oo. Haydi bakalım, yapıştır Granny. Evet arkadaşlar, Granny'yi böyle testlerde <laughs> görmek de güzel ya. Çok güzel araba değil mi? Mükemmel. Şimdi Granny ile önce şurayı deneyeceğim, tamam mı? Dur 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 gel. Gel geri gel gel gel. Neredeydi o dik rampa? Şurada. Arkadaşlar şehrin altına düşmeden geçmeye çalışacağız. Şöyle bir gerilelim, tamam mı? Gel geriye. Harika Granny geliyor abi. Harika Granny geliyor. Evet, yapıştırdı, gazı kökledi. Buradan duvara. Duvara. Ama ne yaptın Granny ya? Olmadı ki. Olmadı abi, ben bunu saymam. Hemen Granny'yi geri alıyoruz arkadaşlar. Yukarıya. Buradan yapana kadar devam. Evet, şu anda yarıştırmıyoruz ama tehlikeli yarış isteyenler olursa tehlikeli yarış yaparım. Haberiniz olsun. Evet, sağlamlık testimiz tam gaz devam edecek Granny ile Siren kafayla. Şimdi bir daha deneyeceğim. Şuradan yapıştır. Ama ne yaptık abi, çok bastık gaza ya. Vallahi çok bastık. Olmadı. Olmadı, bir dakika. Evet, şuradaki rampayı, ama Allah'ım, şu arabayı düzelt. Hemen bu arabayı düzelt abi. Tamam mı? Arabamızı güzelleştirdik. Granny, Granny vazgeçmiyor. Granny yaşından hiçbir şey kaybetmemiş arkadaşlar. Hala canavar gibi dövüşüyor. Canavar gibi yarışıyor. Şurada bir rampa gördüm. Hemen şu rampaya gidelim. Bir de burayı deneyelim bakalım. Nereden çıkacağım buraya? Şuradan mı? Bakayım bir, çok değişik bir rampa. Evet, bir dakika, hemen alalım abi Granny'yi. Götür. Granny'yi buraya bırak. Bir dakika, burası mı? Buradan nasıl geçeceğiz ya? Nasıl bir rampadır bu? Ha, buradan uçuluyormuş arkadaşlar. Tamam. Tamam, şöyle yapacağız. Dur dur dur, gel geri. Gel geri gel geri gel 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 gel. Tamam. Evet, Granny'yi bıraktım şimdi. Tamam mı? İyice bir geriye gelelim. Şu topu düşürmeye mi çalışacağız? Öyle bir şey yapacağız. Çekilin lan önümden. Lan kaza yaptınız. Evet, şimdi Granny ile yapıştırdık gidiyoruz abi. Kırmızı A M G ile çöp kutusu. Oo, burası çok zor. Burası çok zor. Burası çok zor. Nasıl olacak? Bir daha deneyelim. Dur. Çekilin yoldan. Çekilin, vahşi batıdan geliyorum ben. Çekilin. Evet. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar bu arada istediğiniz arabaları yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam mı? Bakın. İstediğiniz arabaları yazın. Hadi bakalım. Şimdi tekrar deniyoruz. Ama zor abi. Burası çok zor ya. Ben burayı nasıl atlayayım? Oo, arabaya bak. Tam in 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 in. Arkadaşlar dehşet bir araba gördüm. Evet, dehşet bir araba gördüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu dehşet arabayı kullanalım. Gel buraya. Neymiş bu lan? Huu, arabanın güzelliğine bak. Arkadan bakayım bir. Arkadaşlar neymiş bu? Infernos mu? Egzoza bak. Evet. Granny çalıyor gidiyor arkadaş. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi bakayım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.